Çekmeyin ama.
Yanına otur.
Beni çekmeyin.
Ya ne oluyor ki?
Olsun siz ya.
Oraya git.
Değil mi? Hadi bu bıçak verin kızım.
Oraya git otur.
Güzelce tut
Bir de şuradan çekin.
Abdülsamet.
O Samet bir de o yandan çekin oğlum. Böyle çıksın.
Teyze katrana girdiği için şeye.
Ali.
Olmuş.
Ali, Ali Salih bak.
Abdülkadir telefon resme bak. Babama babama.
Kızım şuradan bıçağı ver o da şu keser gibi yapsın.
Bir bıçağı verse börek ver.
Şuna söyleyin kızım. Şunun elinde bıçak, bıçak, bıçak.
Sen
Kesiyor gibi yapıyor. Resme de bak.
Gibi yaparsın.
Ali kes.
Telefonlar.
Tüy tüy tüy.
Ha.
Tüy tüy.
İşte gösteriyor daha orada bak.
Kesiliyor lan.
Sonra üflüyor gibi yapın ama üfleme sakın.
Üfle oğlum, üfle.
Sakın söndürme.
Tamam.
Aferin.
Çekti söndürdü.
Yeter hadi ben gidiyorum.